Bu durumda Nedim Bey üzerindeki vekaletlerin tamamı tekrar sizde olacak. Ancak Şeniz Hanım'ın bunu bilmesi yerinde olacaktır.
Şeniz Hanım'ın bunu bilmesi yerinde olacaktır. Hoş geldiniz. Neyi bilmem yerinde olacaktır? Agah?
Siz çıkabilirsiniz.
İyi günler.
Size de. Anlaşıldı, yine gizem. Peki ben konuşayım öyleyse. Nedim?
Artık Nedim'in tek vasisi benim. Senin ortak vekaletini iptal ettirdim.
Sebep?
Tedbir diyelim Şeniz. Yalnızca tedbir. Bundan sonra Nedim'in vekaleti sadece bende olacak. Nedim'in tedavisi ve yasa olarak vereceği tüm kararlar da benim sorumluluğumda olacak.
Artık özgür. Ellerimden kayıp gitti. Nedim özgür ve her an iyileşebilir. Her şeyi hatırlayacak. Her şeyi.